Merhaba dostlar. Sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Nasılsınız, iyi misiniz? Dün bir video yaptım. Trabzonspor'la bugünkü Trabzonspor'la ilgili değil, dünkü Trabzonspor'la ilgili otuz sekiz dakika falan bir şeyler anlattım. Sevgili Şenol Güneş'le ilgili. Daha çok şeyler vardı da e, yani kafanızı bulaştırmayayım dedim. Bu Şenol Güneş mevzunu değerli kaptanımızı, eski futbolcumuzu, sevgili arkadaşımızı bir kenara bırakalım, Trabzonspor'u konuşalım. Zaten o ve biz tarihte yerimizi aldık. Sevenimiz oluyor, sevmenimiz oluyor. Mesela bana bilmeyen gençler, çocuklar, sen efsane değilsin, Trabzonspor'u bıraktın, Beşiktaş'a gittin. Yarı Beşiktaşlı Serdar falan böyle söylüyorlar. E ne anlatalım onlara? Yani o zaman hani böyle geçmişte bir yeri keşfetmeye giden belgesellerde biraz not tutan gemi kaptanları falan filan bilmem ne, oralar dağlara çıkan insanların notlarına göre, hatıratlarına göre şey yapılırdı ya, e, oranın seneler geçtikçe e, ne olduğuna bakılırdı, ona göre hamle yapılırdı. Bizle ilgili çok not alınmamış arkadaşlar. Ve bizden ilgili şöyle bir yanlış yapılmış. Bunun da önüne geçme şansımız kalmadı artık. Demin bir abimizden mesajlaştık. Söylemeyeyim ismini. Dedim ki ona, bizi siz iyi anlatamadınız bu insanlara. Bize düşman bir gençlik yetiştirdiler. Bu gençlik dediğim de ki bugünkülerin babaları. Yerel gazeteciler, gazeteler bizlerin, bizleri pompaladılar. Hep aleyhimize şeyler yazmaya başladılar. Sıkıştıkları zaman efsane dediler bize. Fakat geldiğimiz noktada gençliğimize, gençliğimizin gençliğine çok kendimizi anlatamadık. Mesela Serdar Bali niye Trabzonspor'dan Beşiktaş'a gitti? Bunu anlatmadılar. seksen bir yılında dokuz milyon liranın bugünkü para karşılığının ne olduğunu, o alınan parayla ne transferler yapıldığını, ağlaya zırlaya buradan gittiğimizi tespit edip bugünkü insanlara, bugünkü gençliğin gençliğini anlatamadılar. Dolayısıyla Şenol Güneş'ten beklentiler fazla olduğu için ve bu beklentileri karşılayamadıkları için e, gençliğimiz sevmesine rağmen bana göre Kızıyorlar. Dünkü maçta çok abarttılar. Ben de maçtaydım. Maçın özelinde konuşursak Beşiktaş'ın on biri açıklandıktan sonra teknik direktör Şenol Güneş deyince bir yuh sesi çıktı. Maçın sonuna doğru veya ortasında veya sonuna doğru sen oyna, Şenol, sen oyna, sen oyna, Şenol sen oyna diye bir laflar duyuldu. Yani öyle küfürdü, kıyameti falan çok abartmaya gerek yok. Yani dediğim gibi bunun Şenol Güneş sevicileri biraz abarttılar bunları arkadaşlar. Şimdi ben bunları söylerken de isim vermiyorum. E, niye vermiyorum? Netice itibariyle onlar da e, siz zaten biliyorsunuz, önünüze atmak için de e, söylemiyorum bunları. Ben de bunlara darlanıyorum. Ama yapacak bir şey yok. Aynı yerde yaşıyoruz arkadaşlar. O yüzden bu Şenol Güneş'i buradan noktalıyorum, bir kenara koyuyorum. Önümüzdeki maçlarla ilgili bazı hani, e, düşüncelerimi anlatacağım size arkadaşlar. Trabzonspor'daki gelişmeyi anlatacağım kendi kafamdan. Şimdi gözüken o ki Hatayspor maçlarını Mersin'de oynuyor. Bu ne, netice itibariyle ne kadar yakın olursa olsun bir deplasman, kendi sahasında oynamıyor bir havası yarattığı için Hatayspor e, takımı kendi kadrosunu deplasmanda oynuyor şekliyle e, organize etmiş. Yani hep deplasmanda oynayacak olduğu için e, taraftar kitlesinin e, tezahüratın arkasına almaya, alamayacak olduğu için eskisi kadar daha savunma ağırlıklı e, hücumu kontralara bağlayarak böyle bir takım kurmanın yolunda gitti anladığım kadarıyla ki geçen hafta da berabere kaldı e, biliyorsunuz arkadaşlar. Demek ki güçlü bir savunma, güçlü mücadele eden bir takımdan bu hafta oynayacağız. Ve önemli olan bu hafta oynama Hatayspor'un çok önemi şu. Beşiktaş maçındaki galibiyetin galibiyet olduğu bir şeyler getirdiği ve bunun devamını sağlamak Hatayspor maçında üç puandan dönmektir. Eğer üç puandan dönersek bu gemi yoluna, rotasına girmeye çalışıyor. Sağa sola kayıyor, asfalt kaygan ama araba kendini bu yola, gemi kendini bu yola koyacak gibi bir motivasyon veriyor bizlere, size de bize de arkadaşlar. Yani biz bugün lig fikstürü baktığımız zaman üçüncü. dördüncü sırada olsak dahi Trabzonspor olarak dokuz puanımız var ve kendimizi altı puan geride hissedelim. Birinci Fenerbahçe'nin on iki ve bir maç eksiği var. Almış olduğu oynanmış maç, oynanmamış bir maç, kazanmış bir maç olmadığı için Bu niye böyle diyor diye düşünebilirsiniz ama böyle bir imkanı var Fenerbahçe. Yani altı puan gerideyiz. Çok kısa sırada kopmamamız lazım. Yarışı takip etmemiz için içeride dışarıda bir seri yakalam- yakalamamız lazım. Seri yakalayan takım sonunda şampiyon oluyor, ikinci oluyor, üçüncü oluyor. Yani seri lazım. Her takıma beş altı maçlık, yedi maçlık, yani yirmi bir puan, on dokuz puan, on yedi puan bu seriyi yakalaması lazım. Rakiplerine puan ala ala alttakilerle aşmayı, üsttekilerle kapatmayı ve öne geçmeyi sağlaması lazım. Hatayspor maçı bunlardan biri. Peki Trabzonspor'da ne var? Mesela Trabzonspor'da ben şöyle bir gelişme görüyorum kendime göre. Hatayspor maçında sahaya çıkacak on birdeki savunmayı aşağı yukarı siz de sayarsınız, ben de sayarım, herkes sayar. Yani çok iyi bir savunma mı? Bu takım bu savunmayla şampiyonluğu oynar mı diye düşünürsek henüz daha yoldayız. Mehmetcan Baniya, Benkovic, Eren. Dörtlüsü. Şimdi burada bizim tereddütümüz şu. İki tane ağır stoper var. Araya atılan toplarda yakalayabilir mi, yakalayamaz mı? Eren bu formunu devam ettirmeyecek mi, ettirmeyecek mi? Mehmetcan yeni girdi. Aksamalar olacak mı, olmayacak mı diye düşünülebilir. Fakat şu anda birbirlerini tanımaya yönelik, birbirlerinin hatalarını ve fazlalıklarını bilen bir savunma dörtlüsüyle sahaya çıkıyoruz gibi gözüküyor. Dolayısıyla Uğurcan kendini toparlayacaktır. Öndekilerle bir uyum haline gelecektir. Yani kafamdan geçen şu. İlk altıyı düşünelim arkadaşlar. Bence, ben hoca değilim. Uğurcan, Mehmetcan, e, Baniya, Benkovic, Eren ve önlerinde Mendy. Şimdi bu altılı çok önemli arkadaşlar. Bu altılının uyumu Trabzonspor'u şampiyonluğa götürür. Az hata maç kazandırır. Az hata maç kaybettirmez. Peki bu dörtlünün iyi oynaması nasıl sağlanır? Mendy'nin her geçen gün üstüne koymasıyla. Gelecek akınları, gelecek dalgaları kesip arkaya serpintileri düşürmesiyle, sağ orta saha ve sol orta sahanın kademelere girmesiyle. Tabii ki bir insan üstüne bu kadar yüklenilmez ama Mendy'den beklentilerimiz çok yüksek. Gerekirse, öyle bir hale geldik, gerekirse Mendy'nin gücü yetmiyorsa Kourbelis'i de oraya sokup ikili altı numarayla oynama ihtimali de olur. Çünkü Mendy'nin ileriye dönük e, pas atması, ayağına hakimiyeti sağ orta sahanın sağı gibi de olabilir. Şimdi ben bu altılığın devamlı bir arada oynayıp form grafiğinin yükselmesini Trabzonspor'un şampiyonluk yarışının içerisinde kendine yer bulmasını ve büyük maçlardan, derbi maçlarından galip çıkmamızı ortaya koyuyor arkadaşlar. Şimdi bir başka gelişme. Ya kimi oynatalım? Santroforumuz yok derken şimdi iki tane santroforumuz var. Bir de arkada beğenmesek de yani bu tek başına santrofor olarak bize katkıda bulunamasa da umut var. Şimdi Onuachu ve Enis var. Kim oynatırsan fark etmeyecek. Şu açıdan fark etmeyecek. Enis gençliğinden stoperlere basıyor. Takımda yer kapmak için olduğundan fazla mücadele veriyor. Onuachu da boyunun getirdiği fizik gücünden ve tecrübesinden beraber ve zıplama kabiliyetinden ve gol vuruşlarından beraber takıma bana siz orta atın ben bu golü atarım diyor. Bu bir moral motivasyonudur. Hepimize moral motivasyonudur. Çok sıkıştığımız zaman Allah korusun mağlup duruma düşüp de gole ihtiyacımız dengeyi sağlayıp öne geçebilmem için gol atmamız gerektiği zaman da santraforun arkasına Umut'u sokabilecek de bir pozisyonumuz var. E, açıktan sıkıntımız vardı. Trezeguet iyileşti. Golün pasını verdi. Visca yavaş yavaş formuna giriyor. Beğenmediğimiz formsuz Trezeguet ortada Visca golü attı. Ve bir çırpıda diyoruz ya, süratli, hızlı gol pozisyonu bulabiliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ve bunu Beşiktaş maçında bulabiliyoruz. Ve ben size ne dedim? Beşiktaş'ın savunması iyi değil dedim arkadaşlar. Bu bir çırpıda golü Hatay maçında bulamayabiliriz. Onlar savunmaya yönelik daha iyi oynuyor olabilirler. Ama Trezeguet'in ve Visca'nın birebir de kendindeki kabiliyetleri ortaya koyacak hale gelirlerse birebir de de faydalı olduğunu göreceğiz. Abdülkadir de bar dedi Bakasetas'tı. Yani saymadığımız yeni alınan Yunanlı futbolcu da var arkadaşlar. Yani şimdi artık kadro çeşitliliğimiz var. Onların forma girmesini bekliyoruz şu anda. Forma girerse yani diyelim ki alınan Yunanlı Umut'u söylüyoruz. Belki onu oynatacak. Bilmiyoruz ki. Onuachu'nun santraforun arkasında. Ya ben bu takımda niye oynamıyorum kardeşim? Benim kalitem var. Karizmam var. Kendimi niye çizdirieceğim deyip idmanlarda Gayet iyi çalışırsa ve zorlarsa öndekileri, ya öndekileri iyi oynayacaklar ya da kesilecekler. Bunlar bir sarmala girmek icap ediyor. Oyuncuyu bile, sahadaki oyuncuyu bile korkutmak icap ediyor. Sahadaki oyuncu, sahaya çıkan bir Trabzonsporlu iyi oynamadığını hissettiği zaman, şöyle Trabzonspor kulübesine baktığı zaman ya ben iyi oynamazsam yerimi kaptıracağım diye düşündüğü orada isimleri gördüğü zaman iyi oynamaya çalışır. Arkadaşlar, Bakasetas haberler çıkıyor. Bakasetas faydalı oyuncu. Fakat Bakasetas'ın e, basının, yerel basınımızın da bir kayıp daha mı vereceğiz gibi düşünceleri yanlıştır. Bakasetas sezon sonunda gidecek. Mukavelesi bitiyor. Onunla onu paraya çevirmek Trabzonspor'un lehinedir. Paraya çeviremezse ondan asgari müşteri e, şekilde, azami şekilde faydalanması gerekir. Bu da sezon sonunda oynatıp da bedava giderse Trabzonspor camiasının e, işe aldığı, yani bir iş kolunda eksik olduğunu gösterir. Demek ki Trabzonspor sadece ve sadece futbolcuların transferlerinin ne zaman biteceğini, tra- e, kaç yıl kaldığını, kaç yıllık yaptığını başkanın ve yönetim kurulunun önüne bir çizelge halinde götürecek olan bir görevliye ihtiyacı olduğunu gösterir. Bir başkanın ve yönetim kurulunun dakika başı transferlerin ne zaman biteceğini devamlı araştırmak gibi bir vazifesi yoktur. Önüne getirecek vazifeli insanlar. Götürmeyese suçludur. Suçlu da cezasını çeker. Babanın oğlu olsa. O yüzden Bakasetas'ı oynatıyoruz. Formda en çok kavga eden, diri duran, şut atan önemli bir futbolcumuz ama bedava gideceğine paraya çevirmekte ve ileride bunu kullanmakta yarar var. Bardı zaten her, biz her zaman söylüyorum. Üste koyarak gidiyor. Bir de futbolda takımında oynayan insanlar kendi arkadaşlarını tanımaları lazım. Yani önünde oynayan bir açığın varsa bunun önüne mi atacaksın, ayağına mı atacaksın diye bilmek lazım arkadaşlar. Bilmiyorsan hata yapıyorsun. Mesela Nwakaeme gibi bir futbolcu varsa bir bek olarak bindirmene gerek olmadığını düşünmen lazım. Çünkü bindirdiğin zaman kendi adamında gelecek olduğu için Nwakaeme'nin <clears throat> boş sahada yapacak olduğu, çalım atacak olduğu alanı kapatmış oluyorsun. Bunları futbolcular kendileri tanıması lazım. Şu anda Trabzonspor'un futbol takımında da Futbolcu arkadaşlar, sol tarafta oynayan Eren oynayacak olan Benkovic, Mendy, Bakasetas, Bardi'nin formda olduğunu ve iyi top kullandığını görüp ilk etapta çarçabuk rakip basmadan Bardi'ye topu çıkarmaları lazım ki oyunda dengeyi kursun. Bu çok önemli arkadaş benim gördüğüm. <clears throat> Enis'in gençliği, Onuachu'nun stoperlere e, baskı yapması, fiziğinden, o oynamasa gençliğinden stoperlere baskı yapması, deplasman da olsa forvette müdafaa yapacak olduğumuz anlamı çıkarttığı için Trabzonspor'un orta sahasının rahatlayacağını düşünüyorum. Abdülkadir'in kasığında bir sıkıntı varmış, M R'a çekiliyormuş, ne olacağı belli değil. Dolayısıyla biz zaten Uğurcan Baniya, Mehmetcan Eren'den üç yabancı hakkımızı dörde bile çıkartabiliyoruz. O yüzden bütün yabancı futbolcularımızı formda olarak sahaya çıkabiliriz. Burada en önemli şey takımın patronunda. Nenad Bjelica bunlara kondisyon veriyor gibi çalışmalar yapsa bile artık bundan sonra bu futbolcu arkadaşlarımıza kondisyon vermemize gerek yok. Zaten sezon başından beri bunlara gerekli kondisyonu veremediysek bundan sonra daha bir şey olmaz. Artık kondisyonu verilmiş, gücü verilmiş, güç toplamış futbolculara seri oynamayı, çabuk oynamayı gerektirecek seri idmanlar yaptırmamız ve idmanlarda çok tekrar yaptırmamız gerekiyor ki yaptırıyordur. Ben gitmediğim için bilmiyorum. Seri oynayabilecek bir takım haline geldik arkadaşlar. Farkındaysanız takımın en önemli futbolculardan biri olacak Pepe'den çok bahsetmedim. Yine bu haftada oynamama ihtimali var. İnsan ya oynamama ihtimali var, hazır değil, kendine gelecek diye bekleniyor. E canım Mendy ile Onuachu da hazır değil. Oynatarak da kendine getirebiliriz. Oynatarak da rakibe e, korku, taraftarımıza e, güven aşılayabiliriz. Şart değil doksan dakika oynaması, on dakika, yirmi dakika, otuz dakika oynayabilir. Sakatlanmasın, dikkat edelim diye düşünüyorsak bir atasözümüz vardır veya bir deyimimiz vardır. Sakınan göze çöp batar diye. Sen istediğin kadar kendini kolla. Orsic'te olduğu gibi bir idman maçında büyük bir sakatlık geçirebilir dostlar. Ve buradan e, inşallah söylerler. Genç futbolcularımıza, takımda yer almak için bir mücadele veren futbolcularımıza idmanlarda dahi abilerini kollamaları gerektiğini, kendilerinin Şampiyonluğu oynayan üst düzey bir takımda oynayabilmeleri için önce abilerinin formda olmaları gerektiğini, kendilerinin girdiği zaman formda bir takımın arasına katıldığı zaman eksikliklerinin hissedilmediklerini, hissedilmeyeceklerini diye düşünüp idmanlarda da bir top almanın veya bir çalım yemenin kendisine bir şey kazanıp veya kaybettirmeyeceğinin hesabını yapmaları lazım. Futbolcu arkadaşlarımızın artık bundan sonraki süreçte çok iyi jimnastik yapmaları lazım. Açma, germe, adalelerini koruma, belleri, vücutları ve çıkışları, yani kısa mesafeli beş metre on metre, beş metre on metre, dört yüz metre, sekiz yüz metre, bin metre koşmaya artık başlar başlamaz bir beş dakika, on dakika, on beş dakika kendine gelirsin ama çıkış, çıkış, çıkış. Ön direk idmanlarda ön direk, arka direk, kafaya çıkış, topa alış, rakip pozisyonu falan bunları ayarlamaları lazım. Ben de bir teknik direktör gibi anlatıyorum ama biz de bu işin içerisinden geldiğimiz için kendime göre hiç idmana gitmediğim halde benim de moralim düzeldi arkadaşlar yani. Ya bu Beşiktaş maçının önemi Hatayspor ve Pendik Spor maçları gibi. Bunlar bizim için çok önemli. Bu iki maçı alırsak Adana Demirspor'a gidecek olduğumuz maç da final maçı niteliğinde olur. Adana Spor, Demirspor gibi değerli bir takımla oynayacağız ki ben Adana Demirspor'u ve forma renklerini kırk senedir seven bir insanım. İnsanların Adana Demirspor'a karşı da bir sempatileri var nedense. Benim etrafımda da öyle. Bir ara Giray Bulak orada hocalık yaparsan, yaparken Trabzonspor'da e, dernekte arkadaşlarımız o formayı sevdiği için e, Giray'a, Giray Bulak'a ya bana bir Adana Demirspor forması gönder dediğini de duymuşumdur. Önemli bir maça çıkacağız bu iki maçı alırsak. O da bir final maçı olacak. İşte orada Adana Demirspor'un çok iyi olması, lige renk katması, Avrupa kupalarında iyi oynamasının senin karşıla, karşılıklı oynadığın zaman yani biz büyüğüz, öyle dur bakalım kardeşim diyecek olduğumuz bir maç. Ki rövanş alacak olduğumuz rövanşlar da var biliyorsunuz arkadaşlar. Ama onlara gidebilmemiz için Hatayspor ve Pendikspor maçlarında performans göstermemiz lazım ve olası bir kötü şeylerde önümüze bakacağız. Önümüze bakarız zaten. Biz önümüze bakıyoruz zaten. Ben de diyorum ki on aylık oyun, futbolcularımız var. Onuachu ve Pepe gibi. Bunlardan faydalanalım ama. Seneye tabanca gibi bir takım yapabilmenin de moralini verelim yönetim kurulumuza.
Diyorum dostlarım. Bu haftaki maç için belki yarın öbür gün yeni bir şeyler varsa anlatırım size ama burada bunu bırakıp başka bir sistemi de yapayım. Bu sistemi de yaparken size yapmayacağım arkadaşlar ama bunun önüne nasıl geçeriz bilmiyorum. Ya geçilmiyor elli senedir. Trabzonspor Beşiktaş'ı yenmiş. Arkadaşlar orada Beşiktaş'ın mağlubiyetini anlatıyorlar. Ya Beşiktaş takımı kötü oynamadı kardeşim. Trabzonspor iyi oynadığı için Beşiktaş kötü oldu. Kötü gözüktü. Ey spor yazarı, spor yorumcu arkadaşlarımız. Ya ben anlamıyorum. <clears throat> Futbol oynadınız. Futboldan bir para kazandınız. Hepinizin bir kariyeri var. Benim olduğum gibi. Allah'a şükürler olsun da yani çok üst düzey başkaları gibi büyük milyon dolarları üstüne koymasak da yani evimize ekmek getirecek, hatta ekmekten fazlasını getirecek bir pozisyonumuz var. Benim de sizin de. Ya oralarda olmak için yani niye yalan konuşuyorsunuz kardeşim? Siz çıkın, yalan demiyorum, gerçek dışı konuşuyorsunuz ve saptırıyorsunuz. Beşiktaş niye kötü oynadı falan. Beşiktaş kötü oynamadı kardeşim. Trabzonspor'u santroforu stoperlere bastırdı. Onlar ileri çıkamayınca bekler işe yaramadı. Trabzonspor'un hazır olmayan santroforunun baskısı Trabzonspor'un orta sahasını güçlü tuttu. Arkadaki savunmayı da basarak senin Onuachu'na, Cenk'ine, Muleka'sına adım attırmadı. Ve, ve Trabzonspor bunları yaparken kendi kapasitelerinin yüzde otuzundan kırkından yaptı arkadaşlar. Bunları anlatın ya. Arkadaşlar. Yeter artık ya. Hadi ötekiler tele, şey ulusal değil. Yani aslında onlar da ulusal. Yani kendini ulusal sayıyorlar ama özel işte sahipleri şahıs. Ya devlet televizyonlarında doğru konuşun bari ya. Ya bundan üzülmüyorum ve sıkılmıyorum. Ama gençler, gençlik niyeyse sizi seyrediyor. Başlıyorsunuz zaten sonunda konuşuyorsunuz. Beşiktaş kötüydü falan demeye. Beşiktaş kötü değildi. Beşiktaş oynadığı futbolu oynamaya çalıştı. yirmi yirmi beş dakikada bize Trabzonspor top tutturmadı. Ama Trabzonspor baskısından, hırsından Beşiktaş'ı kitledi ve Beşiktaş'ı yendi. Trabzonspor iyi mi oynadı? Trabzonspor'a bu oyun şampiyonluk getirir mi? Vallahi getirmez arkadaşlar, söylüyorum. Trabzonspor'un oynadığı oyun zurnanın son deliği ya. Artık o zurnanın son deliğinden yukarı doğru çıkacak futbol oynaması Trabzonspor'un ya. Böyle Beşiktaş'ı yenebilirsin. Diğerlerinde sıkıntı çekersin. Kapanmış takımları aşmak için bir varyasyon ortaya koymak lazım. Ya bir spor sever olarak bunları anlatmak lazım arkadaşlar. Hadi gene bak ezan. <laughs> Ve ayrıca buradan bir e, özür de dileyim. Ben böyle havaya giriyorum bazen de hani neden işte at, laf nesine geliyorsa işte A T V'de konuşuyorlar, A Spor'da konuşuyorlar falan filan, işte oradan bilmem ne kadar Trabzonlu olmayanlar falan konuşuyor diyorum ama özellikle A Spor ağzıma takıldığı için konuşuyorum. Çünkü ondan evvel Erman'la ilgili konuştuğum için A Spor'da çok sevdiğim arkadaşlarım var benim yani. Onlara da diyorlarmış ki ya abi bak hepinize top tacı attı. Ya ben kimseyi tacı atmıyorum. Selahattin Kınalı mesela çok sevdiğim, takdir ettiğim, cümle kuruşundan hoşlandığım, onun kurduğu cümleler gibi cümle kurabilmeyi çok istediğim bir arkadaşımız var. Ulaş böyle ağzı laf yapıyor pat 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 böyle güzel şeyler yani ben kimseyi kastederek bunları söylemiyorum. O anda o hızdan söylüyorum. Çok da üzülüyorlarmış. Hele de Selahattin Kınalı. Buradan e, özür diliyorum ondan ve e, herkesten. E, yani bir kastım yoktur. Ha diyeceksin ki abi ne oldu sana bir şey mi geldi? Yok vallahi. Selahattin geçen günü mail attı bana. Abi beni gene gafulluğa attın dedi. Niye dedim ona? Ya bizi gene salladın dedi. Sonra düşündüm ki bu bir iki defa yaptım böyle bir şey. Ee, biliyorsunuz arkadaşlar ben isim olarak da söylerim ama şey değil yani. O, ne ben onlara muhatabıyım ne onlar benim muhatabım. Herkes kendine göre bir şey yapmaya çalışıyor. Dostlarım gidiyoruz. Hatayspor maçı çok önemli. Aynı benim ciddiyetimde futbolcuların da ve teknik direktörün de ciddi olmasını temenni ediyorum. Bakalım aklımdan pazartesi ya gidebilir miyiz? Gitmek istiyorum. Orada seyretmek istiyorum. Adana Demirspor maçına da gitmek istiyorum. Hatayspor Hatay'da olsaydı giderdim. Yani ben yemek yemeyi de seviyorum yani. Oranın yemekleri güzel. Hatay'ı seviyorum. Adana, Adana'yı özellikle seviyoruz. Bütün Trabzonlular çok sever Adana'yı. Adana Spor, Adana Demirspor maçlarına gittiğimiz zaman hem iyi karşıladık, bizi severdiler. Çok severdiler. Hala sevdiklerini düşünüyorum. Hem de maç bittiği zaman o zamanlar Onbaşılar diye bir yer vardı. Şimdi gene var ama başkaları da vardır. Çok güzel yemekleri vardı. Maçtan sonra hem galip gelirdik, hem tezahürat alırdık, hem de yemek yerdik. Yani oralarda gitmek istiyorum nasipse. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Sizi seviyorum. Böyle bir şey yapayım dedim. Takımı bir anlatayım size dedim. Tekrar görüşmek üzere. Bu sefer bunu çat diye atmayayım. Sevgilerimi sunuyorum.